أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد أعوذ بالله العظيم وبوجه الكريم وسلطانه القديم من شر الشيطان الرجيم الحمد لله الذي ارسل رسوله بشيرا ونذيرا والصلاه والسلام على من أحيى الدين بعد ان كان اسيرا وعلى اله واصحابه المقدمين على الخير ولا عسيرا. اعلموا ان افضل الكتاب كتاب الله وافضل الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدث بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار. وبالسنة المتصل للنبي صلى الله تعالى عليه وسلم أنه قال إذا سمعتم بجبل زال عن مكانه فصدقوه وإذا سمعتم برجل زال عن خلقه فلا تصدقوا به فإنه يصير إلى ما جبل عليه صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin cümle peygamberan rızamı aleyhi salavat ve teslimatın ehli beyt el ashab etbalar, rıdvanullahi teala aleyh mecmainin bil cümle ayrıca ithal eden müm müminatın hasaten eserinden yararlandığımız Ahmet Ziyad'in Gümüşhanevi üstazları kendisinden feyiz aldığımız ilim hasettiğimiz eserlerinden yararlandığımız üstazlarımızın meşah efendilerimizin hazırun ve dersimizi dinleyen kardeşlerimizin tüm geçmişlerimizin ervacin el Fatiha. İsa salla ahadukum sizden biriniz namaz kıldığında linnasi insanlara namaz kıldırdığınızda imam olduğunuzda fel yukhaffif Namazı hafif kıldırın. Bir e, namaza başlamış Muaz İbni Cebel, <laughs> 160 ayet okumuş. Öyle bir imam olsa evini yıkarlar değil mi Türkiye'de? <laughs> Sabah namazına durmuş, 160 ayet okuyunca şikayet etmişler. Her gün okuyor üstelik bir de. Bir gün değil, her gün. Demişler ya Resulullah işe gayde gideceğiz. 160 bir de senin gibi okumuyor. Ağır ağır. Kur'an üç şekilde oturur. Tertil. Hadır. Ağır ağır okunur. Orta okuyuş vardır. Bir de hadır hızlı okunur. Tabi hızlı okurken de kelimeler aynen çıkarılır. Ha mı, hı mı, se mi, se sa mı, ze mi, del mi. Bunlar ayırtılır. Ama şimdi Dallin. <laughs> yo yok, bu okumak değil arkadaş. Buna böyle bu okuyuş yasak. Böyle namaz sahih olmaz. Ne kadar hızlı okusan telaffuz ettiğin kelime harp belli olacak. Öyle hızlı okunacak. Ha 160 demişti demiş. Çağırmış. efetten ya muaz. Sen fitneci misin? Ortalığı karıştıran herif misin? Bir adamlara sabah namazı 160 ayet okuyorsun. <laughs> Işiva gaydı var şikayet etmişler peygambere. Kızmış peygamberimiz. Ya millet sen de bülbül gibi bir hocasın. Okudukça zevk duyuyor cemaat. Aa ah, sabaha kadar kıl. Ama öyle değil adam camiye zor geliyor zaten. Yok. Milleti camiden nefret ettirsin. Cemaati camiden nefret ettiren imam melundur. Öyle hadis-i şerif var. E tabi böyle diye bir de şimdi teker yuvarlak yo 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 o kadar değil. Bir de olmazsa olmaz bir sınırı var bunun hoca efendi. Çok ağır da okuma da milleti bıktırmam ama olmazsa olmaz sınırı var bunun. Okuduğun kelimeler ben anlamam lazım. Ha işte diyor ey insanlar erkekler tabi canım. Ahadüküm erkeği hitap ediyor kadınlar imam olamaz. Cemaat olur. Yani bu benim kanaatim değil. Peygamberin usulü Kadınlar imam olmaz. Erkekler siz namaz kıldırdınız da fel hafif, hafif tutsun. Fe inne fihim çünkü namazda zayıf adam vardır. Ve sakime hasta adam vardır. İhtiyar adam vardır. ve kebira yaşlı adam vardır. Ve sagira küçük çocuk vardır. Evet. Vezül hace işi olan adam vardır. Trene yetişecektir, uçağa yetişecektir, otobüse yetişecektir. Bir namaz kılığın en de yola demiştir. Bunları düşünün. Fel yukhaffif. namazı olmazsa olmaz sınırını tecavüz etmemek kaydıyla kısa tutun, hafif kıldırın. Ve izâ sallâ ahdüküm nefsihi fel yutavvül meşâ'e ama cemaate gidememişsin, evde namaz kılıyorsun. Tehcit namazına kalkıyorsun mesela. Evde namaz kılıyorsun. Kıl istediğin kadar, uzat istediğin kadar. Evet, ben iki rekatta 400 ayet okuyan adam elini öptüm arkadaş. 200 ayet bir, ay, bir rekatta, 200 ayet bir rekatta, 400 ayet okuyor. İki rekat tehcit namazında öyle adamın elini öptüm. Nasıl? Zevk almasa yapar mı onu? Demek zevk alıyor. <laughs> İmam-ı Azam iki rekatta Kur'an'ı hatmetmiş ya Kabe'nin içinde. Sonra da Sübhaneke arafnak hakka marifil ya maruf. Sübhaneke ma hakka ibadet ya mabud diye de Cenab-ı Hakk'a gözü yaşlı yakarmış. Seni hakkıyla tanıyamadım, sana hakkıyla ibadet edemedim diye. İki rekatta Kabe'de Kur'an'ı hatmetmişken öyle adamlar var. Öyle adamlar var. Evet. Evini kılacaksan istediğin fel yutavvil istediğin kadar uzat. Öyle diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Evet. Burada işte imamlara büyük görev düşüyor. Cemaatin durumuna bakacak. Şimdi Allah'ım farzı kılınca biliyorsunuz. Allah'ım entes selam mümin kes selam tebarek diyazel celal ve ikram. Allah'ım selam sensin selamet de sendendir. Sen ne yücesin celal azamet sahibi Allah'ım diye duadır bu. Bunu söylüyoruz selamette erişmek için. Anarşi olmasın memleketimizde diye. Selamet, emniyet demek, huzur demek. Bizim hocamız vardı Allah'ın rahmet eylesin tüm geçmişlerimize. Bağdat'ta çok ihtilal olur eskiden beri. Ee, Bağdat'ta General Kasım ihtilal yaptı. başta kralı mıralı sokaklarda sürüdü. O zaman oradaymış. Allahu men selam, ömke bir kurşun da sana gelebilir. Camideyiz diyor. Nasıl yürekten söylediğimi hatırlıyorum diyor. Selamet senden ya Rabbi. Bir kurşun gelebilir her an. Evet. Allah bizi öyle durumlara düşürmesin. E, bunlar söyleyeceğiz ki memleketimizde selamet olsun, güvenlik olsun, huzur olsun. Bu dua onu dönünce imamı döndüren derler buna. İmam mesela bunu söyledim ikinci namazdan sonra geri döner. Geri dönmek yine neden geri dönüyor o? Cemaate bakacak hoca. Sebebi bu. Cemaati tanıyacak. Adam yüzü dokuzu çeyrek geçiyor. Çok örümcekler uçuşuyor. Neşesi yok. Dur diyecek ona. Otur. Hayrola. Ya sen edeyim mi borcuma Borcum mi, Tamam kolay ederiz. Birini aracı olacak gidecek diyecek ya borç ver şu adama. Sıkışmış. İmam bu cemaatin derdine deva olacak. Onun için imam önder. Adam çok neşeli. Dur diyecek. Niye neşelisin? Kızım evleniyor. Ben de gelin düğüne. Evet. Neşeyi paylaşacağız, üzüntüyü paylaşacağız. Onu, ha bir de 90'lık amca geliyor. Hmm. Öteki mağazanın sahibi, camiye komşu dönünce bunlara bakacak, namazı ona göre ayarlayacak. Uzun veya kısa sure okumakta ihtiyaç sahibi var mı? Yaşlı amcalar var mı? Adamın tansiyonu yüksek, azıcık durduğum başlıyor sallanmaya, başı dönüyor. Kısa kes hocam. Kısa kes, ona göre cemaatin durumuna göre onu diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem namaz kıldırdığınız zaman cemaatin durumunu zayıfı, hastayı, küçüğü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sabah namazında normal olarak 40 ayet okurmuş. 40 ayet okumak sünnettir. 60 ayet okurmuş, 120 ayet okurmuş. Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem arkasında namaz kılmaya doyulur mu? Değil mi? Allah bir nasip etse inşallah. Evet e, normalde 40 ayet. Bir gün o zaman tabi İslam'ı öğretiyor. Namaza kadınlar da geliyor. Nasıl namaz kılınıyor? Öğret, öğretme dönemi. Kadınların cemaati gitmesi mecburiyeti yok. Evleri daha güzel ama öğrenecek. Öğrenmek başka bir mümkün değil. Uzman gerekli. Gelmişler caminin arkada kadın cemaati var. Sonda son cemaat mahalli arkada içer önde erkekler bir çocuk sesi duymuş caminin dışında hemen sabah namazını birinci rekatta Fatiha'dan sonra kul eûzü ikinci rekatta Fatiha'dan sonra kul suresini okumuş selam vermiş demişler ya Resulallah senin arkanda namaz kılmayı doyamıyoruz niye kısa kestin çocuk sizi duydum da o çocuğun annesi namazdaysa ciğeri parçalanır diye düşündüm. Çocuk ölüyor ana, ana kuzusu. Anasının şefkatinden o namazda kalbi oraya bağlı olur. Çocuğunun sesini bilmez mi ana? Anası cemaattedir diye düşündüm de ana kısa kestim diyor. Yani bu şunu gösteriyor. ihtiyaç sahiplerini düşünecek imam. Havaalanına yakın yerde öyle uzun uzun okumayacak arkadaş uzun uzun hutbe okumayacak çarşıda ama bülbül gibi hafız hep emekliler iş yok kaydı yok asıl hocam ha tamam şikayet yok şey yok fakat ihtiyaç yerlerinde bunu işte onun için geri dönüyor Allah'ın mentes selam deyince yaşlı amcalar var küçük çocuklar var uzatırsa bir daha gelmez çocuk bu kar namazdan bunları hesap edecek edin diyor bak hadis-i şerif onu söylüyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu nurlu sözlerini rehber edinen, uygulayan, başkalarına öğretenin öyle diyor Peygamberimiz. Allah iki canlı yüzünü ak çıkarsın diyor. Evet. Siz de bu sözleri bilmeyenlere öğretiniz. Kendiniz de bu Dev Efendimizin e, güzel hadislerini çevrenize duyurunuz. Bir hadis daha okuyacağım. İza salla ahadukum lin nasi felyukhaf fe inne fi min dedikten sonra İza salla ha bu hadis-i şerif İmam Malik Buhari, Müslim, Ebu Davud, Nesai, İbn İbn Ebu Hureyre'den radıyallahu anhum nakletmiş. İza salla ahadukum fi sevbin sizden biriniz elbise bulamamış. Fakir. Olur mu hocam ya? Afrika'da var biliyorsunuz. Yiyecek lokma bulamıyor şu anda. Açlıktan ölenler var. Giyecek elbise bulamıyor beyefendi. Peygamberimiz çağlar ötesini kıyamete kadar görmüş. Anları bize hatırlatıyor. Sizden biriniz bir elbise için namaz kılacağı zaman o elbise fi sabin vahidin yese'u bedenehu bedenini kaplıyor. Yuhituhu bihi onu kaplıyor elbise. Fel yuhalif bu e tarafı ala atıkı Şimdi seninki gibi böyle düğmeli mümmeli. Bunun adı French gömleği. French gömleği. French. Fransızçası. <laughs> Oradan geldi bize. Bak ben de giyiyorum. Problem yok. Gavur icadı falan değil. Bitti. Müslüman oldu gömlek. Kravat, gömlek, ceket, pantolon Müslüman oldu. Eskiden bu French adetiymiş. Bizimkiler bundan giymezmiş. Şimdi Müslümanlar da geliyor, problem kalmadı. Yani Müslüman oldu bunlar. Hiç problem yok. Ay şimdi eskiden bu yok, düğmesi yok. Böyle ceketi, pantolonu yok adamın. Fakir. Şimdi 69'da ilk defa ben hacca gitmiştim. Afrika'dan o siyahiler geliyordu hacca. Düğme müğme yok. Bez parçasını bürünmüş gelmiş. Düğmesi falan yok, dikişi falan yok böyle sarnıp geliyordu. Öyle bir elbise namaz kılarken diyor bir tarafını diğer tarafının üstüne bindirsin yani ayıp yerleri gözükmesin diye. Evet. Efendim ne ne be ya ben gördüm. Gelmiş Kabe'ye hacı olmaya gelmiş. Bilgisi yok, parası da yok. Zemzem içeceğim derken kadın çırı çıplak olu verdi. Çünkü böyle senin gibi güzel mantosu mantosu yok. <laughs> Yürünmüş gelmiş o da açılınca herkesin içinde. Onu diyor ayıp yerleriniz göstermemek için namazda kabul olmaz çünkü biliyor setra ot ya. Ayıp yerleriniz gözükürse kadının yüzü elli ayakları hariç vücudun her tarafı avret mahalledir. Görünürse namaz yoktur. Erkeğin de göbeğiyle diske görülürse namaz yoktur birbirinin üstüne örtün diyor. Fellu khalif tarafehi iki tarafın birbir üstüne koyun da avret mahalliniz açılmasın diyor. Biliyorsunuz namazda namazda e, setravet farzlardan birisidir. Bir kimsenin rüzgar veya başka sebeple avret mahalli avret mahalli arz ettiğim gibi erkeğin göbeği altından diz kapağı altına kadar Kadınların yüzü, eli, ayağı hariç topuklardan aşağıya bütün vücudu avret mahallidir. Bir namaz, bir farz eda edecek kadar açık kalırsa mesela rüzgar estirdi hemen şöyle örterse problem yok. Rüzgar açtı, o aldırmadı. Fatiha okudu, zam sure okudu, rükuya gitti, namaz gitti. Bir rükün eda edecek kadar açık kalırsa namaz fasit olur. Çünkü namazın 12 farzı var. Birisi de setre avrettir. Bunu nereden çıkarıyorsun efendi? Kadınların başı, saçları, kulakları, boy, gerdanları, boyunları, kolları, bacakları, bütün vücudu avrettir. Biz tabii aktarıcıyız. Bize kızmak yok. Cumhuriyetin ilk yıllarında devletin yazdırdığı, bastırdığı, parasını devletin ödediği Hak, dini, Kur'an dili, yeni mahalle, Türkçe tefsir var, Elmalı Yazır hocamızın. Lütfen bakın oraya, bana kimse kızmasın. Yani boşacık namaz kılınır. E, kılınmaz diyor hoca efendi, öyle söylüyor. Hem de zamanın hükümeti emriyle basılmış, meclis kararıyla basılmış muhteşem bir tefsirdir. Kadının yüzü görülebilir kulakları görünemez, saçları görünemez, boynu görülemez, gerdanı görülemez, bacakları görünemez. Bacakları görünemez diyor. Tefsir de söylüyor. Ve la yutnine zinetehunne. öyle açıklıyor hoca. Ben de aktarıyorum, onları söylüyorum. Fıkıh kitaplarının tefsirlerde olanları size söylüyorum. Dışarıda açık geze, gezmek işte bu ayetlere uymuyor. Namaz kılacaksanız eğer yüzünüz, eliniz, ayağınız hariç ey kadınlar saçınız, kulağınız, boynunuz, bacağınız, kolunuz görünürse bir rükün eda edecek kadar namazınız geçersiz diyor bütün fıkıh kitapları. Burada da örtün diyor peygamberimiz. Görünmesin diyor. Nereden çıkarıyorsun hocam? Kur'an'da ayet var. Huzu zinetekum inde kulli mescid. Evet ayet celledir efendim. Ayet-i celiliğe göre ee, bir mümin namaz kılacaksa evet Araf suresi 31. ayet bu hak dinin Kur'an dili yeni mal Türkçe tefsiri bakabilirsiniz namazda setravetin farz olduğunu bildiren ayet budur evet huzu zineteküm inde kulli mescid bu ayet celledir evet insanların e, zineti elbisesidir evet Elbisen çıkarsan burada oturabilir misin? Ayıp ya hocam ya ayıp ya. Ayıbını örten şey de zinettir arkadaş. Onun için elbise zinettir. Elma Hoca da Elmalı Hoca da onu söylüyor. İşte bu ayet müminlerin örtünmesini emrediyor namaz kılarken özellikle. Başka ayetler de var. Nur Suresi'nde ayetler de var. Dinimizde böyle. Adam örtünmüyor ama inkar etmiyor. Allah kusurum bir şey demiyoruz. Başımın üstünde yeriniz var. Ama ayet böyle diyoruz. Biz size duyuruyoruz canım Allah Allah. Duyurana elçiye zeval olur mu? Biz size duyuruyoruz. Kabul edilip etmemek size ait. Ama kanunu ihlal edenin hesabını hakim soruyor ya. O kanun yani Kur'an'ın emrini sahibi Allah da bir tarafta size soracak diye biz hatırlatıyoruz. Kabul etmemek size ait. Ama efendim böyle yapan şey mi olur? Yok canım bir şey dediğimiz yok belki örtünenlerden çok evvel cennete gider. O Allah'ın bileceği şey. onla kulla insan arasında Allah arası kimse giremez. Fakat Kur'an'da böyle ayetler var diyoruz. Hadiste de örtünün diyor. Açılmasın avret yerleriniz diyor. Biz size onları hatırlatıyoruz. Cenab-ı Hak bizi Kur'an'ın hükümlerine, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hadislerine bir hakkın anlayarak tutunan, uygulayan ve hesap verdiğinde davayı kazanıp berat eden Kur'an-ı Kerim'deki anlatıldığı üzere ha umukrau kitabiye akrabasına mahkemeyi bitirmiş. Bakın bakın sınıfı geçtim diyen karne alan çocuklar gibi koşarak gülerek gelen salih saliha müminlerden eylesin inşallah.